Bu.
<laughs> Siz birlikte ne güzel iş yapıyorsunuz. Bakayım anneciğim. Ver.
Güzel. Anne.
Yerimi siliyorsun.
Bak.
Bakayım.
Bak.
Yerimi siliyorsun.
Anne bu ay gidiyor.
Ağır mı gidiyor aşkım?
Hı hı.
Ben yapayım mı onu?
Hı hı.
Tamam, teşekkür ederim yardım ettiğin için.
Evet.
Ah, yaşasın.
Benim.
Abla dolduruyor bak. <laughs> Sabırsız hemen işte. Hani benim aşkım?
Bak. Bak. O da.
Burada mı? Teşekkür ederim.
Bu da benim.
Oo, çok güzel. Biz kaç kişiyiz Lidyacığım?
4 tane.
4 tane miyiz? 3 olabilir miyiz acaba?
Hı hı.
<laughs>
Öyle değil.
Çok lezzetli olmuş aşkım. Ellerine sağlık.
Bu da senin.
Evet. Çok mu yorulduk? Evet.
Ben yoruldun mu?
Ben yoruldum. Sen yorulmadın mı?
Apis.
Alpiş yorulmuş mu?
Hı hı.
Yorulmamış mı?
Ama sen yorulmadın.
Yorulmadım mı ben de?
Hı.
Hı. Ay kahve çok güzel olmuş. Teşekkür ederim.
Bye.
Ellerine sağlık.
İyini sayık.
Eline sağlık.
Evet.
Eline sağlık.
Evet. Ben hasta olmuşum.
Sen ne olmuşsun?
Hasta.
Hasta mı olmuşsun?
Hasta olmuşum. Olmuşum.
Hasta olmuşsun.
Hasta olmamışım.
Olmamış mısın?
Ben şaka yaptım. Özür.
<laughs> Sen şaka mı yaptın özür? <laughs> Ya seni yerim.
Gayri. Gayri.
Kaybe. <laughs>
Sıcak yerde.
Sıcak kahve.
Hı?
Sıcak kahve değil mi aşkım?
Hı hı.
Evet. Ay çok güzel olmuş. Çok lezzetli ya. Ellerinize sağlık bir tane. Afiyet olsun.
Aa, ben hasta olmuşum.
Ah yine şaka mı yapıyorsun? Hadi şimdi hoşça kalın. Bugünlük bu kadar.
Hadi nasıl yapıyoruz? Güle güle. Hadi Alpiş güle güle. Öpücük at.
Keke.
Güle güle.
Keke. Kapatıyor. Kapattık.
<laughs>